Merhaba arkadaşlar. Bugün Countryballs At War oynayacağız. Önceden de oynamıştım da videoya çekmemiştim. Hatta İsviçre Shorts'undaki İsviçre'yi yapacağız. Yani o büyük İsviçre vardı ya. Hatta Vedat şey yazmıştı. İsviçre'ye Hitler geldiğinde olan şey gibi bir şey yazmıştı. Bir bakayım yorumlarda. Tabii. İlk İsviçre, Avusturya, Macaristan değil. Şimdi bu telefonu yeni yüklediğim için Countryballs At War'ı yani bilmiyorum. Yani bazı şeyler de internetim çöktü. Bir toprak parçası var ya. Çok kötüdür. Başarı başarı. Daha. Ha, 3 bölgesi şurası. Geç, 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 geç. 3 tane var. Bu. Tamam, bitti. Reklam da gelmese olmuyor. İnterneti kapatınca da video çalışmıyor öyle. İlla reklam gelecek. Şimdi ilk baştaki benim taktiğim şu. Yapıştırıyor şunları. Tamam. Kesin alırız. Hızlandır. Bir de şu an attığım İsviçre Shorts'undaki haritaya bakıyorum da Almanya'yı ve İtalya'yı alacağım bir de. Köylü gidecek de ondan sonra kurtuluyoruz. Böyle yaparsan her el bir köylü gidecek. Şurası iyi. Şimdi şurası bir de. Burayı aldık mı barış anlaşmasını sunacağım. Bekle. Barış. Gel barış. Diplomasi puanı yok. Gel barış. Bir şey de yapılmıyor ya. Saniyede reklam. Sürekli dolaşım geliyor. Bir bakayım nereden geliyor.
Bu bir de bu. Bir turda bir savaş ilan edin. Çok zor bir görev. Harbi ya, böyle bir görev imkansız yapmak. İtalya ve şu Almanya'yı, Kutsal Roma, bir de Blair'ı alacağım. İtalya büyük savaşı başlattım. Asker alsak iyi olacak bir de. Şuraya bir de böyle idare edeceğiz. Çok küçükmüş İsviçre. Bayağı bir savaş açmamız lazım en büyük halini tamamlamak için İsviçre'nin. Ben şimdilik Almanya ve İtalya'dan oluşan ilk olan kısmı var ya İsviçre'nin, oraya yapacağım. Ondan sonra yenileceğim. Ya da yenilmeyeceğim, bilmiyorum. Tüm askerlerimi dağıtacağım, kurtulacağım. Shorts'u yapıyoruz şu an. Yani her şey olabilir. Tabii reklam gelmese daha iyi. Başarı açılıyor. İtalya'yı yok edeceğiz. Şimdi tek duvarda bir tane var. Of, güçlendirilmiyor ki. Duruma bak. Çok kötü. Demir yap şuraya. Şöyle. Şuraya. Şuraya demir yap. Ondan sonra şurayı da şuraya şuraya. Yok yok. Gerek yok. O zaman bir tane 12 gidecek sana. 16 gidecek her turda. İtalya'yla büyük savaş devam edecek. İtalya. Evet, İtalya'ydı şu. Bir de küçük yerlerde yapabilir miyiz? Yapamayacağız. Yani.
Aa, İtalya'nın ordusu bitmiş. Direkt saldır. Kopya da yapalım. Hatta güçlendirir şu koyu. Bir daha gelirse açalım ya. Çok para lazım. Güçlendir.
Elf gelsin lütfen lütfen. Ne? Nasıl ork düştü bana? Vay canına komşum.
Çok reklam var ya. İnterneti kapatıp oynamak lazım. <coughs> Ortaya gel. Bekle. Bu video bayağı uzun olacak.
Nescafe Express'in en yenisi çıktı. Sen bu tadı bir yerden çıkarabilecek misin? Ne Epe tahmin
Yani bir yarım saatten kısa olur inşallah. Adalara. Bir de şuraya. 20 dakikadan kısa yapmaya çalışacağım. Çünkü yüklenmesi 4 saat olursa YouTube spam sanıyor sizi. O yüzden videonun uzunluğunu çok yapmamaya çalışın. Yüklenme süresi bir 4 saat falan olunca baya kötü olur. Kanalınız bile kapanabilir. Ha, aldım. Zaten ben bir öncekinde aldım şeyi. Yani elmas kasmayacağım. Ha, tamam. Şunlara Milita'ya. İtalya yok oldu mu? Başka bir yerde limanı yok galiba. Bir bakayım. Yok, dünyada oldu. Şimdi asıl büyük savaşı başlatıyoruz. Milta.
Para lazım ya. Aa dur, İtalya'yı da aldık. Hemen. Yemek. Deri yeter mi? Olur. Olsun. Ya da deri ya. Deri çok işe yarıyor. Para kasacağız şu an. Ne? Bir tane mi? Şimdi alabiliriz galiba. Aldık. Biraz daha paraya ihtiyacımız var.
Nescafe Express'in en yenisi çıktı. Sen bu tadı bir yerden çıkarabilecek misin? NEP
800 yaptık mı? Evet, geçtik. Artık daha 900 var. Bir tur sonra bir güçlendireyim ben de. Tamam. Saldırıyı başlatıyorum. Gel. Sen de gel. Oo, biraz güçlü. 4 mü? O zaman bir de şunu koy yeter.
Nescafe Express'in en yenisi çıktı. Sen bu tadı bir yerden çıkarabilecek misin? NEP tahminini yaz.
Ya dur, hızlanıyor. 20 vermiş. Bir asker bile vermeyebiliriz belki. Yok, vereceğiz ya. İlla olacak o. Oha, bir canla kurtardık. Kukla yapmayacağım. Çünkü kukla biraz gereksiz geliyor bana. Senden sonra.
Birazdan dünyayla savaşacağız. Şimdi şuraya. Bu tur Kutsal Roma gidiyor. Ve yakıldı. Şimdi haritaya bakacağım. Nerelere saldırıyor. Rusya'dan büyük bir toprak alacağız. O biraz zor olabilir. Çünkü ordusu almasak daha iyi. Osmanlı'nın limanlarını alacağız. Ondan biraz korkuyorum da Osmanlı'dan şey yaparsa diye, savaştan sonra barış imzalarsa. Ya şuradan başlayalım. Şunu güçlendi.
Nescafe Express'in en yenisi çıktı. Sen bu tadı bir yerden çıkarabilecek misin?
Britanya'ya falan dalmayacağım.
Ne Efe tahminini yaz.
Onu ikinci bölümde yaparım. Danimarka, Hollanda, amacım şuralar. Fransa taraflarını alacağım. Ondan sonra şuraları falan alalım. Osmanlı'nın limanlarını da alalım. O biraz zorlayabilir. Rusya ama bayağı zorlar. Bakın duruyor. Böyle. Tamam. Görüşürüz. Şimdilik bu kadardı.